Evet, konuklarımız var. Ahmet Diler'e hoş geldin demeden ben Tuana'ya. Tuana, Tuana, Tuana. Tuana Çakır üçüncü sınıf öğrencisi. Böyle cici bir kızımız. Tuana hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi senin hakkında bilgileri alacağız ama önce bir de Ahmet Diler'e hoş geldin diyelim. Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş bulduk diyorsunuz.
Nasılsınız?
Vallahi teşekkür ederiz. Geçen haftaki programımız çok ilgi topladı. Ben sokakta yürürken insanlar birbirine haber vermişler. Bu alfa, beta, deta işte artık S M R dalgalarıyla dikkat eksikliğinin ilaçsız bir şekilde çözüleceğini sizden duymalarından dolayı etkilenmişler. Ee, ki bu tabii sizin yöntemlerinizin başarısını da gösteriyor.
Evet hocam.
Şimdi ben e, Ahmet Hocam, Sağlık Bakanlığı dikkat eksikliği ile ilgili problemlerin çözümünde geçen sene iki bin ona göre bu yıl içinde bulunduğumuz yıl yüzde elli bir ilaç kullanımında artış gözlemlenmiş. Hatta Mart ayında bu tavan yapmış sınavdan bir ay önce.
Evet hocam.
Siz bu rapor hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hocam nihayet Sağlık Bakanlığı bu işe bir el atmaya nihayet başladı. Yani öncelikle gerçekten de ilaç tüketimi Türkiye'de o kadar çok arttı ki. Yani biz buna pek fazla girmek ben istemem ama çünkü ilaç tüketimini bilinçli olarak Amerika'da özellikle veya Avrupa'nın diğer ülkelerinde ilaçları bilinçli olarak tükettirmeye çalışıyorlar. İnsanlara önce bir dikkat eksikliğini, hiperaktiviteyi oluşturuyorlar.
Ne demek bilinçli?
Yani ilaç firmalarının tabii ki bu pazar payları çok büyük. Çok büyük paralar, çok büyük rantlar var. İnsanlara zaten daha önce de olmadı mı? Önce bir hastalığı yayıyorlar. E, domuz gribinde, domuz aşısında olduğu gibi biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı da aynı şeyleri yaptılar. Diye önce bir hastalık yayılıyor, hastalık bir ortaya dökülüyor. Sonra bu hastalığın neticesinde de ilaçlarını oluşturuyorlar. Dikkat eksikliğinde de aynı şekilde, hiperaktivite de aynı şekilde, panik atakta da aynı şekilde işin ilginci, depresyonda da türünde hepsinde aynı şekilde ilaç firmaları çok büyük bir yani rant var bu işte.
Yani e, izleyicilerimiz şunu mu anlamalı? Hastalık uyduruyorlar çocuğa. Yani bir şu hastalık varmış gibi uyduruyorlar, dayıyorlar reçeteyi. Bunu mu diyorsunuz?
Yüzde de aynen öyle, evet.
Amerika'da böyle ama Türkiye'de de olabilir diye dikkat çekiyorsunuz.
Tabii ki Türkiye'de de olabilir. Çünkü Türkiye'de <clears throat> bu nörofeedback yönteminin, biofeedback yöntemi çok başarılı. Amerika'da altmış yıldır kullanılan bir yöntem. Türkiye'de henüz daha beş yıldır yeni yeni kullanılmaya başlıyor.
Peki bunda ilaçsız tedavi değil mi bu?
Kesinlikle ilaç kullanmıyoruz. İlaçsız bir e, terapi, hatta egzersiz eğitim yöntemi. Yani beyin dalgalarını düzenleme esasına dayalı. İlaçların yaptığını, ilaçların geçici olarak yaptığını biz e, beyin dalgalarını egzersizlerle, eğitimlerle düzelterek yapıyoruz. Yani ilacı verdiğimiz zaman beyinde alfa dalgasında, relaksasyon rahatlama dalgasında örnek bir herhangi bir bozukluk oluyor, düşüyor veya yükseliyor. Ortalaması kişiden kişiye değişmekle birlikte alfa dalgasının ortalamasını yaklaşık olarak on kabul edersek ki ondur.
Bu çok yukarılara çıktığında kişide panik atak oluşmaya başlıyor. Stres oluşmaya başlıyor. Bunları aşağı düşürdüğünüzde de daha da aşağı düştüğü zaman bu sefer depresyon, unutkanlık, kaygı baş gösteriyor. E şimdi bunları ilaçla on seviyesine çekiyorlar. İla, ilaçla tabii ki ilaçla çekiliyor ama ilaç kalıcı bir etki yaratmıyor.
İlaçla da çekilebiliyor bir parça.
İlaç bir de yan etkileri çok çok fazla. Biz ama bu terapiler neticesinde yirmi veya yaklaşık bazen on beş seansla kırk seans süren bu terapi egzersiz eğitimleri sayesinde bunu tamamen ortadan kalıcı bir şekilde ortadan gideriyoruz.
Peki Tuana'ya soralım.
Ya bir Tuana'da Tuana'ya soralım, evet. Tuana'dakinin de sistemde dikkat eksikliği vardı Tuana'da. Kendisi de anlatabilir.
Siz geçen sene, Tuana'cığım sen geçen sene e, Etkin Yaşam Merkezi'ne geldin.
Geçen sene bizim merkezimize geldi. Evet.
E, dikkat eksikliği vardı. Ne yaptılar sana ve düzeldin mi?
Düzeldim. Bu aralar derslerim daha iyi. Geçen sene okul birincisi olmuştum.
Hocaların not vermiş olmasın sana? <laughs>
Evet.
Terapilerin neticesinde mi oldu bunlar?
Terapi mi oldu hocalar? Bu Tuana çok sevimli diye fazla mı not verdiler yoksa?
Hayır, terapi neticesinde.
Terapilerin neticesinde oldu.
Daha önce ne vardı Tuana sende?
Daha önce dikkat eksikliğim vardı. Ödevlerimi kendi başıma fazla yapamıyordum.
Evet.
Yardım istiyordum.
Şimdi yapabiliyorsun.
Şimdi okul birincisisin, yapıyorsun.
Evet.
Ne işte yani Tuana gibi yüzlerce örneğimiz var.
Şimdi tek başıma yapıyorum.
Tuana gibi yani bir gelenler.
Ne kadar seans uyguladınız Tuana'ya Ahmet Bey peki?
Tuana'ya yaklaşık kırk seans uygulandı. Tuana'nın seansı sistematik geldi.
Sistematik geldi değil mi hiç kesmeden?
Kesmeden haftada bir veya iki kere en az gelmek kaydıyla. Terapi yöntemlerinde bizim egzersiz eğitimlerinde beyin egzersizi yaptığımız için hatta şimdi de canlı yayında ilk defa Türkiye'de bir e, bunun bir denemesini yapacağız şu anda. Birazdan e, Tuana'nın önce bir beyin dalgasını tekrar bir kontrol edeceğiz. Ondan sonra da bir beyin egzersizi yaparak bir oyun oynatacağız.
Şimdi Ahmet Hocam, mesela ben görüyorum buradan Tuana'yı, çocuğa bir kablo bağlanmış falan. Yani kendi çocuğum olsa biraz tereddüt ederim. O kablo ne?
Ha evet hocam.
Ceyran mı veriyorsunuz çocuğa siz?
Çok teşekkür ederim bu soru için.
Ha.
Şimdi iki tane elektro, üç tane elektrot bağlanıyor. Psikolog yardımıyla yapıyoruz. Psikologumuz Kamer Hanım şimdi bize yardımcı olacak bu konuda. Ee, elektrot bağlıyoruz kulaklarına. Herhangi bir ısı, ışın, elektrik herhangi bir şey vermiyoruz.
Elektrot, şimdi anlasınlar ya ne demek?
Sadece bilgisayar programı aracılığıyla küçük şu arka alt tarafta bulunan Kamer Hanım'ın gösterdiği şu anda e, bizim nörofeedback cihazımızla bilgisayar programı aracılığıyla beyin dalgalarının ölçülmesini yapıyoruz. Tansiyon ölçer gibi, kalp, kalp elektrosu ölçer gibi herhangi bir yan etkisi kesinlikle olmayan, biz beyine bir şey vermiyoruz.
Ha. Ya orada bir ceyran yok.
Biz kesinlikle cereyan yok, elektrik herhangi bir şey yok.
Bunu net söylüyorsun değil mi? Ses dalgası gibi şey mi?
Sadece beyindeki tansiyon dalgası gibi, kalp atışı gibi olan dalgaları, beyin dalgalarını, yani beyinde bulunan alfa, beta, teta, S M R dalgaları, ana dalgaları alıyoruz. Bilgisayar ekranında yansıtıyoruz. Şu anda kameranım zaten onu herhalde gösterecek galiba.
Onlar da şu anda bakın ekranda gözüküyor. Beynin üç boyutlu halini görüyoruz. Beyin, Tuana'nın beyin yapısını şu anda görüyoruz. Beyindeki dalgalarını şu anda alfa, beta, teta semerelerinin çekimini yapıyoruz şu anda. Bunların neticesinde de e, hangi değerde düşüklük veya yükseklik varsa bunların terapileri yapılmış, eğitimleri yapılmış oluyor. Onları yerine getirmiş oluyoruz. Semere mesela dalga, beta dalgasını söyleyeyim örnek. Beyin faaliyeti demek beta dalgasında. Beyin nasıl faaliyeti? Ortalaması on. Yani beta dalgasında problem çözme dalgası aynı zamanda. Bu problemleri ortaya dökme e, ve hayat, yaşamla baş edebilme dalgası. Bu aşağı düştüyse kişide problemler oluşmaya başlıyor. Veya yukarı çıkma ihtimali zaten pek yok. Aşağı düştükçe kişi problemlerini çözemiyor. Yaşamla baş edemiyor, mücadelelerle strese giriyor, sıkıntıya gidiyor. Problem oluşuyor.
Çözmek için yeterince dikkat veremiyor diyorsunuz değil mi?
Dikkat de veremiyor.
Evet. Hı hı.
Tabii ders başarısını da düşürüyor otomatikman.
Evet, kesinlikle düşürür.
Ee, sınav başarısı düşüyor.
Ee, Ahmet Hocam, e, Semra Acar velimiz Ankara. Semra Hanım hoş geldiniz.
Sema efendim.
Ha Sema Acar. Buyurun Sema Hanım.
Ee, iyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
İyi günler efendim. Sağ olun efendim.
Ahmet Bey iyi günler.
Teşekkür ederim Sema Hanım, merhaba.
Ee, <laughs> merhaba. Ee, ben geçen hafta da bağlanmak istedim yayınınıza ama bağlanamadım. Çok e, meşguldü. Ben burada memnuniyetimi iletmek için e, bağlandım.
Ha evet Sema Hanım, hatırladım.
E, ben iki çocuğum hiperaktifti, ikizdi ve biri de özgül öğrenme güçlüğü vardı. Ahmet Bey'in bürosuna başladıktan sonra, yani bu e, nörofeedback'e başladıktan sonra bu sene çocuklarım B E K programından çıkartıldı. E, psikolojik travma üzerine de tedavi yaptılar. O yönden de başarı sağladı. E, ki ben Concerta'da kullanıyorum otuz altılık.
İsim vermeyelim, ilaç ismi vermeyelim hocam.
<clears throat> Ve Concerta'nın e, yan etkilerini de biliyorum. Kendim sağlık personeli.
Evet Sema Hanım, e, ilaç ismi vermeyin.
Ha pardon, özür.
E, ha, siz e, faydasını üst düzeyde gördüm.
Özür, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Çocuğun okul başarısı arttı diyorsunuz.
Evet efendim.
Şimdi ben size bir soru soruyorum.
Evet.
Yani bakın, bunu gör, ya, bu işlemden geçtikten sonra çocuğunuzun ders çalışma süresi arttı mı?
Evet efendim. Hem ders çalışma süresi arttı, hem özgüveni gelişti, hem e, kitap okuma üzerine bir dakika okuyan çocuğum, özgül öğrenme güçlüğü olan, siz de bilirsiniz, bir
Çok güzel.
Evet.
dakika zor okuyan bir çocuk.
Çok güzel.
Şu anda yarım saat çok net bir şekilde okuyabiliyor.
Şu anda terapilerine de devam ediyor sanıyorum, değil mi?
Evet, evet devam ediyoruz.
Sema Hanım, ben e, şu soruyu da direkt, hani izleyicilerin, biz öyle bir torpil geçmiyoruz.
Ee,
Siz kendiniz aradınız değil mi? Ahmet Bey sizi yönlendirmedi.
evet, evet efendim. Ben ben geçen...
Hayır, böyle anlaşılabilir. Ben çok net söyleyeyim.
Ha,
Siz kendiniz aradınız, gönlünüzle konuşuyorsunuz.
kesinlikle efendim, geçen hafta da bağlanmak istedim ben.
<laughs> Bağlanamadınız ama değil mi?
Bağlanamadım çünkü ben kendim sağlık personeli olduğum için bir de bu ilgili bu işlerle ilgiliyim, bilgiliyim.
Ben de.
Ama e, yan etkisi olmayan bir olay.
Çok güzel.
Gerçekten e, çok memnun kaldım ve öneririm.
Öneriyorsunuz.
Özellikle benim gibi sorunlu olan çocuklara bilhassa.
Peki Sema Hanım, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sema Hanım. Sağ olun
Ee,
Rica ederim efendim.
ilginize.
İyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Ahmet Hocam, isterseniz deneyelim, başlayalım mı Tuana'yla?
Evet, şu anda hazır mı? Şu anda bir beyin dalgalarıyla, yani alfa, beta, teta dalgalarıyla bir yarış yaptıracağız.
Hı hı.
Tuana kendisi oynayacak oyunu. Yani beyin dalgasıyla oynayacak. Ekrana biraz sonra bakarsın Tuana'cığım, tamam mı? Ekranı sen nasıl olsa biliyorsun nasıl oynanacağını. Biz şeylerimizde, egzersiz eğitimlerimizde bunları zaten çocuklara, çocuklar küçükse oyun oynatarak, müzik dinleterek değişik değişik yüzlerce animasyonlarımız var. Onları yaparak egzersiz eğitimleri yapıyoruz. Büyükler de hakeza geldiklerinde altı yaşından yüz yaşına kadar herkes bizim merkezimize gelebilir. Bizim merkezlerimizde çünkü dikkat eksikliği, hiperaktivite, panik atak e, türünlerine de iyi geldiği gibi ders başarısını artırmaya, stres yönetimine de aynı şeyleri yapabiliyoruz hocam. Bunların neticesini, sonuçlarını çok rahat bir şekilde, çok başarılı bir şekilde alıyoruz. Sağ olsun Sema Hanım da demin bahsetti. Yani Tuana'cığım oraya bakar mısın şimdi?
Tuana'cığım iyice odaklan, tamam mı?
Sen yeşilsin değil mi? Yeşil mi şu anda?
Yeşil tırtıl olacaksın Tuana'cığım. Hep oynadığımız gibi. Yarışa başlayalım.
Yeşil tırtıl şu anda Tuana. Aslında Tuana'nın semeresi, semere dalgası, yani dikkat eksikliği dalgası.
Yani Tuma, Tu, Tuana burada gözüyle mi takip ediyor? O da oynamış oluyor.
Gözüyle takip ediyor. Tuana bakın şu anda hareketlerle onu oynamaya başladı şu anda.
Ha.
Kendini konsantre ettikçe, ekrana baktıkça yeşil tırtılı öne geçiriyor. Mavi tırtılda beta değeri mi?
Beta değeri olmaktadır.
Beta değeri, problem çözme değeri. Aslında hepsini birden çalıştırmış oluyor burada normal şartlar altında.
Şimdi yeşil tırtıl öne geçtikçe hangi özelliği öne çıkıyor?
Semere değerini daha, yani dikkat eksikliği, dikkatini yükseltiyor burada şu anda.
Yani dikkati yükseliyor. Hı hı.
Yani terapiler neticesinde aynı zamanda beta değeri de orada kendi kendine hareket ediyor. Betayı da yükseltmiş oluyor. Düşükse yükseltmiş oluyor.
Hmm.
Diğeri de, üçüncü değeri de alfa değeri.
Peki
Relaksasyon, rahatlama değeri, onları da yükseltmiş oluyoruz burada düşmüşse.
mavi geride kaldı Ahmet Hoca.
E şimdi Semere'yi daha iyi çalıştırdığı için, Tuana biraz daha konusunu daha iyi biliyor.
O, o öne geçti.
Dersine daha iyi çalışmıştı daha önceden. <laughs> Yani bunu e, bu duruma getirmek için tabii birkaç seans gerekiyor bunlarla.
Ee, bu arada velimiz, biz o ekrandayken de konuşalım. Güler Gün, İstanbul. Ee, merhabalar Güler Hanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza. Buyurun Güler Hanım.
Hoş bulduk. İstanbul'dan arıyorum da ben torunum için aramıştım.
Buyurun efendim.
Buyurun Güler Hanım.
Benim torunum beş yaşında.
Evet.
Ee, Konuşamıyor. Çok güç güç konuşuyor. Yani kelime kuramıyor, cümle kuramıyor. Sadece kelimeleri söylüyor tek tek.
Evet.
Bu nedir diyorsunuz?
Evet.
Bakın şimdi hemen bunu şöyle anlatayım size. Bu özgül öğrenme güçlüğünün alt tipleri vardır. İşte matematik öğrenme güçlüğü, konuşma güçlüğü, yazma güçlüğü gibi. Siz bunu bir özel öğretimle ilgili bir e, merkeze götürmeniz lazım ve özgül öğrenme güçlüğünü aşmamız gerekiyor. Ahmet Hocam herhalde siz de aynı noktaya giriyordunuz.
Evet hocam, zaten biz altı yaşından küçüklere bakmıyoruz.
Hı hı.
Beyin dalgalarının daha tam oturmamış olduğu için altı yaşından küçük çocuklara biz e, bir herhangi bir şey bulunmuyoruz.
Hı. Evet.
Herhangi bir sağlık merkezine, bir psikiyatriste veya daha doğrusu bir e, psikoloğa da başvurmasında yarar var. Psikoloğa başvurursa sonuç alacağını düşünüyorum.
Konuşma bozukluğu ile ilgili, hatta bununla ilgili konuşma merkezleri var hastanelerde.
Konuşma merkezleri de var. Evet, onlara başvurursa
Başvurduğunuz zaman ilgili uzmanlar daha iyi yanıt verir.
yararlı olacağını düşünüyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Şimdi e, Ahmet Hocam, şu anda ekranda görmüyoruz ama e, Tuana'nın şeyini, e, Tuana'nın e, tedavisinde e, bir yığın aşama var. Siz söylüyorsunuz delta dalgası, alfa dalgası. Hepsine müdahale edildi değil mi?
Hepsine müdahale ediliyor. Hangisi düşmüşse o değer yükseltildi. Hangisi yükselmişse, fazlalık varsa ki çocuklarda mesela özellikle e, teta dalgası dediğimiz dalga e, kişiye göre değişen on iki on beş olması gereken, pardon on olması gereken hayal gücü dalgası. Çocuklarda daha yüksek oluyor. Çocuklarda hayal gücü dalgası biraz daha yüksek oluyor. Hatta hatta yirminin üzerine çıkarsa hiperaktiviteyi oluşturuyor. Hiperaktivite aynı zamanda unutkanlığı da oluşturuyor. Yerinde duramaz oluyor. Bunları da aşağı düşürdük. E, Tuana'da bunlar da biraz yüksekti. Bunlar da aşağı düştü. Şu anda on beş civarında seyrediyor. Tabii ki bu yaratıcılık gücü olanlarda daha fazla oluşmaya başlıyor. Çok da yararlı oldu. Tuana şu anda hayal gücünü de gayet güzel çalıştırıyor. Ve merkezimize gelen herkes bundan çok memnun kaldığını, yani başarı oranımız yüzde doksan üzerinde başarı oranımız var hocam.
Ben e, şimdi Ahmet Hoca'ya bir soru soracağım ama arkadaşlar eğer ulaşabilirseniz Tuana'nın annesine özellikle ya da babasına acaba ulaşabilir misiniz? Ben e, Tuana'nın bir de evdeki çalışmasını merak edeceğim. Şimdi Ahmet Hocam şöyle anlamamalı insanlar diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Ya biz Etkin Yaşam Merkezi'ne geldik. E, burada alfa, beta, işte semere dalgalarını düzelttik. Oh, başarı kendiliğinden geliyor.
Hayır, hayır, kesinlikle öyle değil.
Hah, bundan sonra çocuğun yüzde yüz ders çalışması gerekiyor.
Hocam biz şöyle söyleyebilirim. Biz testi kapalı, ağzı kapalı bir testi düşünün. Biz ağzı kapalı testinin ağzını açıyoruz. Boş testi, içi kapalı boş testiyi, ağzı kapalı boş testiyi suya götürürseniz ne kadar suyun altına koyarsanız koyun dolmaz. Ama biz sapmış dalgalar olduğu için şimdi bu testinin ağzını biz açtıktan sonra, bu dalgaları düzelttikten sonra, dikkat eksikliğini giderdikten sonra, hiperaktivitesini giderdikten sonra kişi kendisini ders çalışacak.
Kişi dersini çalışmazsa, okumazsa ki okuma hemen başarısı da çok çok artıyor. Okuduğunu anlamaya başladıkça zevk almaya başlıyor. Matematik problemi çözemiyorsa önceden hemen matematik problemlerini çözmeye başlıyor. Ondan sonra da zaten çalışması, başarılı olması kaçınılmaz hale geliyor.
Peki merkezinizde işte biz e, Kamer Hanım'ı tanıyoruz, e, uzman psikolog. E,
Evet.
sizi tanıyoruz.
Psikologlarımız var.
Rehber öğretmenler de var mı? Yani o çocuğa işte bak çocuğum senin dalgaların düzeldi. Şimdi şu derse şöyle çalışmalısın diye rehber öğretmen var mı?
Reh- Rehber öğretmenlere de yönlendiriyoruz. Merkezimizde de gerektiğinde rehber öğretmenlerimiz bulunuyor. Rehber öğretmenlerimizi yönlendiriyoruz, evet.
Evet. Ee, Erhan Çakır e, velimiz e, Erhan Çakır. Evet. Merhabalar Erhan Bey.
Merhabalar hocam, iyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben Tuana'nın soyadı da Çakır olunca birden babasıyla mı konuşuyorum diye düşündüm.
Ya denk geldi hocam, sizi keyifle seyrediyoruz hocam.
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Hocam, bu, bu programlarınızla bize yol gösteriyorsunuz.
Merhaba Erhan Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Benim sorunum, hocam benim de ilkokulda bir çocuğum var. Dikkat eksikliği kondu. Ben şimdi sizi seyrederken neurofeedback, biofeedback bu kelimelerin çoğunu ilk defa duyuyoruz.
Evet.
Bu dikkat eksikliği, performans artırıcı bunlar ne demek? Bir de neurofeedback, biofeedback bunlarla ilgili bir bilgi verirseniz hocam. Bir de özür diliyorum. Eskişehir'deyim ben. Hızlı Ankara'ya gelip gitme şansım var. Ee, acaba bir de bu merkezin yerini öğrenmek istiyorum hocam. Yani çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizlerden.
Şimdi Ahmet Hocam, sizin internet adresinizi bir tekrar eder misiniz? Orada telefonlarınız var.
Evet hocam, w w w nokta etkin yaşam etkin yaşam merkezi nokta com nokta t r veya com bize ulaşabilirler.
Oradan size ulaşabiliyorlar.
Tele, e, Tunalı Hilmi Caddesi'nde ve Eryaman'da e, şubemiz var. Tunalı Hilmi'de merkezimiz var. Tunalı Hilmi Caddesi Ankara'da doksan iki on üçte dört yüz altmış altı çift sıfır çift sıfır telefonumda söylemiş olayım böylece.
Ankara'da. Evet.
Arkadaşımıza yardımcı olmuş olalım.
Şimdi Erhan Bey, Ahmet Hoca bunu deminden beri anlatıyor. Bir de değişik ses tonundan da dinlemenizi istiyorum. Teta dalgaları var beyinde, alfa dalgaları. Bu nörolojinin yani tıp biliminin söylediği şey zaten. S M R dalgaları var, beta dalgaları var. Beta bir, beta iki diye ayrılıyor bunlar.
Alt dalgalar, evet.
Ha bu dalgaların belirli bir seviyenin altına ya da üstüne düşmesi veya çıkması durumunda ya dikkatte sorun oluyor, ya problem çözmede sorun oluyor, ya strese karşı dayanıklılıkta sorun oluyor. Dışarıdan verilen bir şeyle, yöntemle düzelt, düzeltilebiliyor.
Evet, egzersizle eğitim yaparak düzeltiliyor. Evet, aynen düzeltiyoruz. Tuana'nın bakın şu anda bir başka bir şeyine geçelim şu anda. Canlı yayında bunu ilk defa yaptığımız için bu Türkiye'de daha yeni yapılıyor. Tuana'cığım o ışığı yakar mısın, lambayı devamlı yakmaya çalış hadi. Sen biliyorsun nasıl olsa.
Beyin dalgalarıyla beynini kontrol altına alarak şu anda beyin dalgalarıyla o lambaları devamlı yakar hale getiriyor. Yaktıkça beyin dalgasının o düşmüş dalgalar yükselmeye başlıyor. S M R dalgasıyla mı yapıyoruz kameranın?
Evet, S M R dalgasıyla yapılmaktadır. Bu durumda çocuk her yaptığı iyi davranış için ödüllenme, ödüllenmektedir. Işık yanmaktadır o zaman. Şurada puanlarımız vardır. Gördüğünüz gibi S M R puanları. Puanımız şu anda birde. Tuana ne kadar dikkatini toparlarsa o kadar fazla puan kazanmaktadır.
Evet. Sonuçta bu yirmi dakika veya otuz dakika süreyle bunu yaptığımızda otuz dakikalık periyotlar halinde değişik değişik varyasyonları deniyoruz ve sonuçta dikkat eksikliğini, dikkat, S M R değeri düşmüş değerleri yukarıya çıkartıyoruz. Teta değerinde çalışmalarını yapıyoruz aynı şekilde e, alfa değerini ve beta değerini de bunları değişik alternatiflerle düzeltmiş oluyoruz.
Şimdi bu bir dikkat alıştırması diye hani psikiyatrların söylediği bir şey vardır ya, ya da nörologların.
Evet.
Beynimizin istediğimiz kısmını geliştirebiliriz. Dikkat alıştırmalarıyla da dikkatten sorumlu bölgeyi geliştirebiliriz. Aslında bu biraz da dikkat alıştırması mı yapıyorsunuz? Ben şimdi dikkat ettim orada. Bir yere dikkatini veriyor, dalgalar harekete geçiyor.
Hocam tabii ki dikkatini hangi dikkatini yoğunlaştırırsa beyinde çünkü yüz binlerce nöron var. Yüz binlerce hepsi ayrı bir şeye hükmediyor. Beynin yapısı tamamen bilinmemekle birlikte beyindeki ana dalgalar zaten belli. Şimdi artık onlar biliniyor. Bilindi bunlar. Alfa dalgasının ne işe yaradığını, beta dalgasının ne işe yaradığını, işte e, epilepsinin hangi dalgadan gittiğini, epilepsinin hangi dalgadan oluştuğunu. Özellikle bu cihaz epilepsiyi ortadan kaldıran, dünyadaki ilaçsız ortadan kaldıran, yani bayılma nöbetlerini ortadan kaldıran hastalığı değil, yanlış anlaşılmasın, tek yöntem. İlaçsız epilepsinin bayılma nöbetlerini ortadan kaldırıyor. Şimdi niye? O dalga bilindiği için o dalgada elektriksel kesi, akım kesintiyi ortadan kaldırdığınız andan itibaren, onun devamlılığını sağladığınız andan itibaren kişinin bayılma nöbetleri ortadan kalkmış oluyor. Yani çok enteresan bir şey. Bayılma, ilaçsız bayılma nöbetlerini ortadan kaldırıyorsunuz. Ha, biz ona çalışmıyoruz şu anda. Ama e, çok rahat bir şekilde psikologlarımız bunu rahat bir şekilde yapabilir.
Ahmet Hocam, e, Tuana'nın annesi Mine Çakır e, telefonda. Tuana bak annen seni burada da bırakmadı ha. Görüyor musun? Bu anneler hep böyle zaten, değil mi?
Mine Hanım merhaba.
<laughs>
Alo.
Merhabalar, merhabalar Mine Hanım.
Merhaba, iyi günler.
Ee, şimdi biz tabii şeyi merak ettik. Ee, siz Ahmet Hoca'ya Etkin Yaşam Merkezi'ne getirdiniz. Ee, beyin dalgalarının düzelmesi konusunda bir çalışma yaptınız.
Evet.
Bu çalışmayı takiben Mine'nin evdeki e, ders çalışması veya dikkat düzeyindeki artışı bize biraz anlatabilir misiniz?
Evet.
Oldu mu? Hangi sürede oldu?
Ee, şimdi Tuana'nın şöyle bir sıkıntısı vardı. Ders çalışırken odaklanamıyordu. Hani odaklanamıyordu derken işte silgi düşüyor, kalem düşüyor, işte defter düşüyor. Yani sürekli başka şeylerle uğraşıyordu.
Sakarlık var mıydı?
Ya sakarlık gibi değildi. Yani derse kendini veremiyordu. Yani bir cümleyi okurken onu biz beş kere okuyorduk.
Hani işte e, iki kere iki dört eder. Evet çok basit fakat biz bunu e, yani onu anlatana kadar canımız çıkıyordu.
Peki artış yüzde yüz mü oldu yoksa yüzde yirmi yirmi beş mi dikkatindeki?
E, Tuana'da yüzde yüz oldu. Yani kesinlikle yüzde yüz oldu. Öğretmeni e, sınıfında. Tuana okul birincisi oldu biliyor musunuz?
Öyle olmuş.
Evet, kompozisyon yarışmasında
Peki bu tedaviyi uyguladığınızda e, Tuana birinci sınıfta mıydı?
birinci sınıftaydı, evet.
Şimdi üçüncü sınıfta. E, peki dikkati ikide de iyiydi değil mi?
Evet.
Üçte de iyi şu anda.
Tabii ki, tabii ki çok çok iyi.
Ben neyi zorluyorum biliyor musunuz? Çocukların yaşı büyüdükçe dikkati kendiliğinden artar da acaba bu ondan mıdır diye zorluyorum ama siz yüzde yüz deyince benim diyecek bir şeyim olmadı.
Evet. Hmm.
Yani neticede
Şimdi ben anne olarak çok farkındayım ama.
değil mi? Farkındayım diyorsunuz.
Evet, gözle gözüken bir şey var. Yani Allah razı olsun Ahmet Bey'den.
Peki ben direkt soruyorum. Geçen Özgül Öğrenme ile ilgili bir derneğin başkanı bir kanalda ya bu bir para tuzağıdır diye kestirdi attı. Siz katılıyor musunuz?
Hayır hayır yani ben kesinlikle çocuğumda gördüğüm için, bakın çocuk başka bir şey. Yani bu çok farklı bir duygu.
Yani yaşadınız, verdiğiniz paranın kesinlikle karşılığını aldınız mı?
Yani sonuna kadar helal olsun ve Allah razı olsun.
Tamam. Şimdi biz e,
Ben sonuna kadar arkasındayım yani.
çok teşekkür ederim. Zamanımız daraldığı için kesmeye çalışıyorum.
Sağ olun.
Son bir dakikaya girdik Ahmet Hocam. Son bir toparlama. Bir dakikamız kaldı.
Hocam biz önümüzdeki hafta nasip olursa programda canlı yayında bir şey yapalım istiyoruz. Nefes terapisi, nefes tanısı ve nefes egzersizi yaptırmak istiyorum bir konuğumuza.
Hı hı.
Onu bir yapalım. Şimdiden duyurmuş olayım. Bu yöntemle stres yönetimini de ortadan kaldırmış oluyor. Stresin de çok önemi var biliyorsunuz. Ee, Mine Hanım'a da ayrıca teşekkür ediyorum sağ olsun.
Evet Ahmet Hocam.
Önümüzdeki hafta inşallah onu yaparız.
İnşallah bunları göreceğiz. Bu köşe yazımız Süleyman Belediyeoğlu nokta net'te A tipi ve V tipi kişiliği mutlaka okuyun. Efendim sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.